Bilgeliğin sırrına ermiş bir sufi dervişi, yaşamının son gününde yazdığı mektupları altmış kişiye postalaması için yardımcısına verir. Sonra da fani dünyadan göçer gider. Dostları onun vefatını duyduktan sonra ellerine ulaşan mektubu gördüklerinde mutlulukla zarfı açmaya başlarlar. İçinden bir vasiyet ya da uzun vedalaşma satırları beklerken derviş tüm dostlarına aynı şeyi yazmıştır. Bu yerden ayrılıyorum. Son sözüm budur. Dervişin kaygısızlık örneği gibi görünen bu son cümlesinden dostları ne anladı bilemiyoruz. Ama bizim anlamamız gereken dünyada gerektiği gibi yaşayarak geriye ne vasiyet ne vedalaşma cümleleri bırakmaya ihtiyacı olmayan bir insanın huzur dolu vedası olmalı. Yaşamam gerektiği gibi yaşadım, hamdım, piştim, açtım, doydum, çıplaktım, giyindim, azdım, çoğaldım, yalnızdım, sevdim. Galaksilerin dönüş hızlarıyla yarışan hayatımız, modern dünyanın aygıtları etrafında tavaf ederken, yanı başımızdan geçip giden o kadar çok güzelliği es geçiyoruz ki, yaşadığımıza işaret olan kalbimizin atışını kurgulanmış bir saatin tik takları gibi mekanik ve ruhsuz hale getiriyoruz. Ne yaşama katışabiliyoruz ne de beklentilerimizin neticesine varabiliyoruz. Sonuçta dünyaya veda etme zamanımız geldiğinde arkamızda kocaman hayal kırıklıkları, yalnızlıklar, eksiklikler, hamlıklar bırakıp gidiyoruz. Kaç yaşında olursak olalım, otuzunda da, ellisinde de, yetmişinde de hala yapacak edecek bir şeylerin endişesiyle zihnimizi arındırmadan göçüyoruz bu dünyadan. Rövanşı olmayan tek maçımız olan yaşamımızın her anını harcayıp giderken çoğumuz Dostoyevski gibi hayıflanmıyor muyuz? Hayatı yeniden başlasaydım, saniyelerin nabzını tutardım. Gelin bugün kendimize bir iyilik yapalım. Kafamızda esaretinde olduğumuz geçmiş, gelecek kaygılarını bir kenara koyup sevdiklerimizle, bir karanfille, bir gökkuşağıyla, bir yıldızla, bir maviyle el ele tutuşup yeryüzünün kokusunu içimize çeke çeke hayatımızın tadına varalım.
Vedamızı içten, samimi, beklentisiz, küskünsüz olması için bir gelecek tasarlayalım. Sevdiğimiz insana seni seviyorum diyelim. Annemize sen süper bir annesin diyelim. Arkadaşımıza iyi ki seninle aynı dünyadayız diyelim. Konuşalım birbirimizle. Konuş ki seni göreyim diyen söze eşlik ederek birbirimize görünelim. Gelin yaşamı fark etmeden önce birbirimizi fark edelim. Bir sonraki videoya kadar buradan ayrılıyorum. Benim de son sözüm budur.